Burdur'da kaybolan on yaşındaki çocuk bulundu. Ekiplerin arama çalışmaları mutlu sonla bitti. Kerim Can Güney arama çalışmaları sonucunda kaybolduğu yere kuş uçuşu beş kilometre mesafede kırk altı saat sonra ormanlık alanda sağ olarak bulundu. Haberin videosuna birazdan geçeceğiz arkadaşlar. Ama öncelikli olarak videoyu beğenip kanala abone olursanız, olursanız sevinirim. Hadi videoya geçelim o zaman.
Allah! Allah'ım! Oh be! Oh be! Allah'ım! Arama sonucu verdi. Allah! Allah! Fazla verme. Fazla verme. Uzaklaş biraz. Uzaklaş. Vermem abi fazla. Allah! Allah'tan umut kesilir mi? Allah! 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 Allah'ım! Arama sonucu verdi. Allah! Allah!